Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biz çadır kampına gidiyoruz. Ama aslensiz.
Elif'i dışlamayın.
Hayır, dışlayacağız.
Dışlayacağız. Hayır durun.
Çadırdan atmak istediğimiz insan Elif.
Elif. Abi yazık.
Elif. İzcilik.
Hayır böyle mal mısın?
Mal böyle.
Bir kere beni çekemedikleri için, çünkü ben performans birincisiyim. Ayrıca çok da... Elif ne diyorsun sen ya? Daha Survivor başlamadı.
Survivor.
İzci yemiş şeyi.
My...
Zişan nasıl bu kadar az eşyası var?
<laughs> Elif yapsana, sen çok güzel yapıyorsun.
Ama erkeklerin çantaları da küçüktü. Bizim çantalarımız daha fazla.
Arkadaşlar sığamadık da.
Çocuklar ayrım yapın. Hocanızı üzmeyin.
Evet.
Tamam mı? Bak çok güzel, harika.
Arkadaşlar İlayda kendi doğal ortamını buldu. <laughs> Aa biri de bu. <laughs> Doğal ortamlarını buldular. <laughs> Çok mutlu. <laughs> Eyvan Hoca'yı bekliyoruz yapabilmek için. Şöyleyiz şu an.
Çok güzel esiyor şu an.
Ya bırak.
Ya şunu şöyle geçir işte.
Vur. Belki videoda ben yapıyorum. Şöyle şurada klipsler var. Buralara takıyoruz. Size çadır kurmayı öğretiyorum. <laughs>
Geçireceğiz. Allah. Ne? Bunu da içinden geçireceğiz şöyle.
Evet, onu. Bakınız çadırlarımız kuru. Bu bizim çadırımız. Şunlar kızların çadırları çok güzel onlar arkadaşlar. Diğerleri de kuruyor böyle. Biz buradayız, erkekler tam şurada, bakın onlar. Orada yapan çadırlar var, onlar orada. Biz burada. Çadırınız ne güzelmiş lan.
Güzel mi?
Vallahi çok güzel, çok beğendim. Ben akşam gelebilir miyim oturmaya?
Bakarız.
Oturma odamıza gelebilirsiniz. İçerisi çok pis, tamam mı? Biz Elif gel hocam, süpürge var mı? Dedi ki kamptasınız, onu da siz bulacaksınız ağaçlardan falan dedi. Aha bulduk bir tane.
Gerizekalılar, bunu sereceğiz zaten üstüne.
Yine de bir şeyler yerken içerken bunlarla mı yiyip içelim?
<laughs> Cemre sus. Ay çek.
Daha şuralarda var. Daha şuralarda var.
Cemre onları alamam, mal mısın?
Estağfurullah.
<laughs> Sen elini getir. Ne çekil.
Arkadaşlar şükür yapabildik. Kırdık. Kaç saattir kurmaya çalışıyoruz?
Abartma.
Yarım saat kadar falan.
Şey yaptık, buranın içini zaten temizlerken gördün. Eşyalarımızı yerleştirdik çarşaf.
Zişan çiçek topluyor. Taç yapacakmış. Günah dedim, dinlemedi.
Bakın arkadaşlar, taç yapmanın şeyi papatyanın sapını uzun tutmaktan gelir.
Yazık. Şurası papatya gibi kaynıyor. Çok güzel. Şimdi bu mahvedecek.
Bunlar da çömler, çömezler, <laughs> 9. sınıflar. Böyle elin şey yapıyor, taç değil mi?
Taç yapıyor.
Merhaba desene kız, utan.
Ya bu da
<laughs> Çok komik. Herkes oturuyor, muhabbet ediyor. Cemre uyumuş. Ve ayrıca bakın. Şimdi size göstereyim. Taç yapamadık. Bize bileklik yaptık ama <laughs> sorun şu ki bileğime sığmıyor.
Tamam bana al da gene şuraya otur.
Böyle.
çok yorgunum arkadaşlar.
Gel Sera bir şeyler de.
Ne diyeyim?
Bilmem, ileride izleyeceğiz. Şu an duygu ve düşüncelerini al.
Çok mutluyum. Birazdan ateş açacak. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
O yüzden odun toplayacağız.
Şey...
Salak. <laughs> Geldik odun toplamaya bakın. Arkam full daş mı aşağıya göstereyim size. Bizim abi şu büyütemiyorum, elimde odunlar var. Şuradaki çalıkların olduğu yer. Bizim kızlar orada. Diğer erkekler hep ağaç almışlar abi. Ellerinde hepsinde ağaç vardı. Ah! Kızlar da burada, şimdi anlatacağım ne oldu biliyor musunuz? Bunlar tuvalete gitti. Ben de dedim birazcık daha toplayayım dedim. Hocalarla, yani bir hoca bir de Hasan Meryem'le dağa çıktık. Sonra dağdan iniyoruz. Ben bir sürü ağaç buldum. 2-3 tane. Her yerimi çizdi, şuna bak. Az sonra gelirken ben düştüm. <laughs> İki elimde büyük odun vardı. İkisi böyle kaydım. <laughs> Orada şey, iki tane ağaç odun. İkisiyle birbirimi kendim tutmaya çalışıyorum ama hala gidiyorum ben. O kadar komik. Çok acıdı valla. Aslında onlar acımadı dedim ama acıdı. <laughs> Hayır, alacak kadar acımadı. Yemek sırasına girdik.
Kızım öğrenciler yat.
Aslan yanımıza gelsene sen.
<laughs> Polat Hoca'ya bak.
Ah. O zaman ben de arkadaşımın yanına gel.
Ne söyleyeyim kızım? Ameleliğe devam ediyoruz. Yani YouTube kanalına ne diyeyim şimdi? Bu işte görüyorsun yani kızım halimizi. Yani öğrenciler yatıyor, öğretmenler çalışıyor her zaman gibi.
Hocam ben sadece domates isterim.
Çok hijyenik ortamlarda çalışıyoruz.
Hocam siz söyleyin. <laughs>
Ay, çok hijyenik gerçekten.
Hadi ya ben de 26 tane verecektim. Bir tane yeter diyor.
Of, kusacağım şimdi.
Abartma ya, yürü.
Kızım bak o şey tehlikeli bak.
Yıkadım yıkadım.
Cem.
Hocam.
Köpeğe versenize. Sen yiyecek misin yumurtayı? <laughs>
Al al. Al şunu ver al.
Korkuyorum.
Yapma. Az önce dedim ki az önce dedi ki yumurta yemeyeceğim dedi. Baktım yumurtasını köpeğe vereceğim. Ağzına sokmuş hepsini.
Bakın Allah kahretsin hep beni buluyor böyle şeyler bak.
Ben korkmadım.
Ha? Evet korkmadım için. <laughs> Evet korkmadım için.
Bir neyse.
Bak patatesimin üstüne böcek geldi. Sonra ben böceği aldım attım. Ondan sonra Cemre bir anda dedi ki Elif şuramda örümcek var dedi. Ama meğersem örümcek buramdaymış. Düşmüş buradan, tamam mı? Sonra ben de gayet soğukkanlı bir şekilde bunu abartmak kesinlikle soğukkanlı bir şekilde şöyle attım. Bunu böyle attırdım. Ondan sonra yemeğe devam ettim. Ama en sonra bağırdım şu. <laughs> Şuramda olduğunu dedikten sonra bağırdım. Ondan sonra içeceğimi alırken içeceğimde de gene alan <laughs> beyaz böcek varmış. Sonra onu da attırdım. Sonra gene attım. Hayır o böcek başka böcek. Bak, burada bahsettiğimiz yaklaşık <laughs> Cemre'nin elinde böcek vardı, ben böyleyim. Burada bahsettiğimiz benim üstüme konan yaklaşık 6-7 tane böcek var. Ve artık bıktım bu durumdan.
Gerçekten ben de
Çok kötüydü. Sonra en sonunda tam içeceğimi içecektim. İçeceğimi bir anda ben tam içerken böcek geldi. Ondan sonra aa yaptım. Ondan sonra
YouTube kanalıma.
Evet hocam.
Kızım bunlar ben şu an amelelik yapıyorum. Yemeğimi yedirdim. Bir de yarın mangalımı yaptım mı Polat kaçar. Doğru mu?
Kahvaltı gibi oldu ama sanki biraz bu.
Daha ne kahvaltı? Kahvaltı değil. Kahvaltı peyniri zeytin.
Kıza sağlı sollu giriştiler yemin. Allah'ım tavşan gibi zıplıyorlar. Bakın biz buraya ateş için taşlar yaptık.
Tamam.
İçine Böyle oturduk, ateş yakılacak.
Dağılın bir iki kişi şuraya
O zaman çekelim, ben de ukulele çalacağım.
Havalandıracağım. Rüzgarla, oksijenle yandığı için. Sonra piknikte de bu sistem olmalı. Çünkü taşlar <coughs> etrafına sıçramasını önlemek için. Yani ateşi kontrol etmek için yapılmış bir düzenek. O yüzden şimdi
<laughs> Bir daha de. Anne seni seviyorum. Kızılderili haberleşme şeyiymiş. O yüzden yapıyor.
ne diyor diyorum ya.
<laughs> Ay. <laughs> Burası Meryem bize hep sınıfta da yapıyor şimdi. <laughs> Bu Aslan benim gerçek ismim Aslan Meryem değil. <laughs>
Bir şeyler çatır çutur oluyor içimde şu an.
Çünkü ateş oluyor.
Hayır, içimde oluyor salak.
Tamam Elif sus.
Dışarı nasıl yapıyorsun abi? Ben hiçbir halt yapamadım.
Ay yaktım ben. Çok güzel oldu. Elif ver yapayım. Al sen bunu ye.
Çok sıcak olmuş.
Şu yukarıdan yaptım.
Yandı. Ama ben o yeşilden yemek istiyorum.
İyi bekle o zaman.
Benimki soğuk kalıyor.
Biraz. Dur dur biz video çekelim.
Al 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 al.
Nerede marshmallow? Meydanda sopasına bakın.
Sen onu nasıl ağzına sokacaksın?
Belki yanmadan daha güzel.
Görünmüyor. Haber yalan yalan.
Şimdi gördüm gerçek yüzünü.
Gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan yalan öyle saf ki sevgimiz. <laughs> Kalbine kuş uçmuş. Sen şöyle dikkat.
Bulamamışsan.
O seni unutmuş. Sen unutamamışsan. Kalbinin kuşu uçmuş. Rüveyda hadi. Makara sende. Haydi gel. Haydi gel içelim.
Şimdi bak. Hepinizin bir adı olacak. Tamam, video çekebilirsiniz. Sıkıntı. Hepinizin bir adı olacak.
Çekiyorum.
Ben şimdi herkesi sırayla çağıracağım. Hepinizin bir adı olacak. Adını söylediğim kişi mesela birazdan elma diyeceğim sana mesela. Elma diyeceğim ya. O böyle ayağın diziyle yere atmaya çalışacak kendini. Diğerleri konuşma.
Deniz kenarı.
Diğerleri sağlam tutacak, onu dizini değdirmemeye çalışacak. Bak dinle. Armut. Tamam tut.
<laughs>
Güzel. Aferin. Aferin.
Herkes aynı ismi söylememiş.
Tamam. Biraz daha canlı.
Diz konusunu bir daha bir
Mandalina. Güzel. Adını vermedim yok değil mi ikinci turda? Tamam. Hazırsınız değil mi? Aslanlarım benim güzel kızlarım.
Biraz öne gelsinler hocam, çarpacaklar.
Hazır. Bir bakayım mı? Sakin ol. Elma. İyi. Yokmuş, elma tuttu herhalde. Hazır. Sakin. İyi misin? Bir şey söyleyeceğim. Güçlüsünüz değil mi?
Evet.
Bak lütfen dikkat edin. Bir kazaya uğramayın. Hazır. Muz.
Ben size de.
Hadi gidelim.
Benim yemekler nerede?
Arkadaşlar,
Elif ayağına dikkat et onlara.
Elif dedi ki uyumayacağız hiçbir zaman dedi.
Kayboldum her şeyden.
En son gidiyorum.
Ben bir şey söyleyeyim. Normalde hiç uyumam. Bir bugün uykum geldi.
Videoyu çekiyorlar.
Yoruldum açık havada herhalde.
Benim annem beni hiç aramadı.
Üzerine bak.
Zeren.
Gece yemek yemesi yapıyoruz. Cips ve Aslan Meryem'in annesine buradan çok selamlar diyoruz.
Bardak niye getirdin?
Çünkü bize patatesli börekle
Batıktık, nereye koyacağım bilemedim.
O kadar beğendim ki.
kek yapmışlar.
Islak mendil de
Bayıldım yani. Bu kadar güzel. Ben böreği çok seviyorum. Börekler çok güzel bir şey bence.
Elif kunduza benziyor abi ya.
Bardağını ne yaptın sen? Ya o kadar bekledim.
Ben konuşurken ona mı dikkat ettin?
Zişan kamerayı bana çevirmiş. Annem beni hiç aramadı.
Benim de.
Beni de aramadı, ben
Gerçekten hiç
Beni 4 defa
aradım.
aramadı.
aradı.
En güzel parça gitmiş bir de.
Arkadaşlar biz gün 2'deyiz ve bugün kahvaltı hazırlama görevi bizde olduğu için onlar kesti, ben yıkadım.
Çok iyiydi harbiden.
Bir de şuraya da yumurta yaptık.
Ben mi koyacağım?
Böyle. Biz de yemek dağıtacakmışız. Bunları biz kestik. Yumurtayı biz yaptık. Böyle. Bugün öğüsü bu.
Ne oldu biliyor musunuz? Ben gece uyuyamadım. Sonra baktım bizim hocalar ateş başındaymış. Sonra ben de dedim ben de gideyim bari dedim. Çünkü çok soğuktu, uyuyamadım. Sonra saat kaç gibi uyudum ben Büşra Hocam? Ateş başında battaniyemle uyudum. Sonra Büşra Hocam benim üstüme örttü hissetti. <laughs> Çok duygulandım. Böyle tebessüm ederek uyuyordum. Şimdi hep beraber odun toplamaya gidiyoruz. Çünkü dün erkeklerin odunlarından çaldık ama onların haberi yok. <laughs> Ve hiç fark etmediler çünkü bayağı fazla odunları vardı. Bakın ben bir sürü burada tahta buldum.
Sen bana onları ver, ben bunları götüreyim, sen tahtaları götüre koy.
Ben buldum. Tamam. Bunu da burada bırakalım.
2-3 kişi dönüşte mi taşıyalım?
Bence de bir de bununla şaşıracağız ileriye.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Şimdi biz erkeklerle aynı anda yürüyüşe çıktık, tamam mı? Ondan sonra baktım erkekler hızlandı.
Bu videosunu çektim.
Anam dedim ben koşayım. Ben bir koştum bir koştum ama nasıl göreceğiniz.
Hadi.
Ondan sonra ben yukarı doğru, yani buraya doğru çıktım. Onlar beni görünce aşağı, yani şu video var ya.
Ona göre görünce değil bu arada. Onlar aşağı inecekti.
Hayır. Şu video var ya arkadaşlar, hani karınca yiyenin arabalara karşı. <laughs> Onun gibi bir şey oldu bu.
Bunu koyacağım şimdi.
Lan! 4 ve 12 yaş grubu çocuklar içindir diyor. Benim bir gururum var. Ben 2 gün sonra 17 oluyorum. Kendine utan Cemre. Utan lan!
Hocaya bakıyorum, hoca çekmiyor.
İlayda aslanlar tepe taklak gidecek. Odun kadar eminim. Telefonumun başına bir iş gelmesin İlayda.
Ya döndürün hadi bak şu.
Kapamazlar. Onlar ona bile ayağıma oturdu.
Bir de video çekiyor ya. Arkadaşlar bunlar beni çok korkutuyorlar. Hiç beni dinlemiyorlar.
Arkadaşlar yanımda bir Elif var, burada bir Elif ekse korkutlar yani.
Ama ben o kadar korkmuyorum. Ben o kadar korkmuyorum.
Gördük az önce yapıyor.
Oğlum hepimiz teker teker binelim sonra döndürelim. Oha teker teker.
Oha, örümcek ağası var zaten, gelmeyin. Na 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 na.
Midem bulanıyor.
Cemre sus destek yapıyorum. Na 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 na.
<laughs> Midem bulanıyor.
Na. Şimdi öğle yemeği yiyoruz. Şu anki menü o kadar güzel ki şey müdür falan geldi. Bize baklava getirmiş. Allah razı olsun. Bu arada buraya gelmişsin, iki dersimizin sözsüzü yüzü olacak. Ne var biliyor musunuz?
Canım Turgut hocam, teşekkür ederiz baklava için.
Orman kebabı, makarna, cacık var, bir de çorba var ama ben çorba çok sevmediğim için almadım. Böyle.
Makarna çok güzel. Ben en salçalı kısmından istedim.
Şu an çok güzel valla. O kadar iyi geldi ki o patates ve yumurtadan sonra. Teşekkür ederiz.
Etme ver.
Yakup gözlerini kapa.
Ya ver dedi direkt, ne olacak ama ne vereceksin?
Ya gerizekalı, iki tane mi var bir de?
Tamam tamam, atma, ben onları gömeceğim.
Öbürünü de elimle vereyim mi Zişan?
Evet, nerede?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar, Rıfkı'nın cenaze törenine hoş geldiniz.
Allahümme salli ala seyyidine Muhammed.
Ay pardon Rıfkı.
Ya poposu kocaman. Poposu sığmıyor.
Estetik yaptırmıştır. Bunu kimseye söylemedi ama botokslu. Rip Rıfkı.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz şimdi bize bir tane bez verdiler. Bu bez verdiler. Beze bir şeyler çizmemizi, bu kampı hatırlatan şeyleri şey yapmamızı istediler, çizmemizi istediler. Biz de çiziyoruz. Şimdi şöyle, bu çizici takımdandı. Mert Bey çizici takımından. Aslen Meryem de çizici, o takımdandı. Söyleyemedim. Zeren boyama takımından, ben de öyleyim. Elif de öyle. Şimdi bunları çizdik. En son boyadıktan sonra tekrar gösteririz.
Ateşi değil.
Arkadaşlar Okan Hoca'nın yanmasına bak.
Çok şekilli yanmış.
Tam direkt
Çok simetrik.
öyle kapatın.
Güzel bir şaheseri.
Bakın ben asla geriye bakma, saçma mesajlar atma, kaç ve barında sakla, du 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 du.
317 gün dalgalarda var bir.
Beni içimi sevmedi.
Şu mavi yapacak.
Bakın yanaklarım yanmış.
Tamam gece.
Bakın çok yanmış. Ama Cemre daha çok yanmış. Çünkü Cemre benden daha beyaz.
Aynı değil mi?
Değil, saçma.
La la
Aynı.
Aynı.
Elif aynı.
la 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 la.
Neyse bir şey olmaz.
Ta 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 ta. Şurası.
Sıfırdan başladım Cemre. Yapabilirsin.
Arkadaşlar.
Ya salak mısın, bunu söylemeyeceksin.
Evet, söylemeyeceksin. Bak. Dur baştan.
Neyi?
Arkadaşlar dedikten sonra.
Arkadaşlar. Ne diyeceğimi söylemediniz bile.
Ne dediğimi söylemediniz. Cemre kurguydu, teşekkürler.
Kahretmesin. Çok üzüldüm. Ne dediler biliyor musunuz? Sucuk yemeyenler tavuk yiyebiliyormuş sadece. Melankolojim.
Karpuzu. Gözün kaldı değil mi? Gözün kaldı.
Yok valla benim karpuzum var.
O ortasıydı ya. Neyse. <laughs> Aslanın kafasından daha büyük karpuz yemiş. Bu da Varoş. Varoş İlayda. <laughs> İşte Zeren de kibar kibar oraya, biz de burada öküz bir.
Kibar mı?
Söyle nasıl sevdiğimi söyle. Müptela.
Gecenin 11'inde.
Bak elimi kestim ya tüp bağlayayım derken.
Ama biz hep kötüyüz.
Yine aynı bunun için yani.
Biz hep kötüyüz yani. Kötü.
Hocam yok, çok seviyoruz biz.
Estağfurullah.
Hadi hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi.
Bizim hiç patlamış mısır yapmışlar.
Alın kaybolun artık hadi.
Tamam gidin kızım sıcacık giyin.
Ne düşünüyorsun Zeynep?
Yemin ederim beni de hararete bastınız ya.
Ben çok teşekkür etmek istiyorum buradan Polat Hoca ve Himmet Hocama.
Benim şey nereye koydun ceketi?
Bizi aç ve susuz bırakmıyorlar, bizi doyuruyorlar, eğlendiriyorlar.
Ceketi nereye koydun?
Teşekkürler.
Aldım sen bir tane alıver bana konuşacağım.
Eğlendiriyorlar. Hocam bacakları pişik de bundan, o yüzden böyle yürüyor. Gerizekalı. Arkadaşlar bugün son gün, biz yiyip kahvaltımızı çıkacağız. Çadır falan toplamasını hızlı bir şekilde çekerim. Bu kadardı. Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz. Yardım et! Yardım et! Yardım! Deniz üstü köpük. <laughs>